Aydın'da yaşanan trafik sorunuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Aydın'da yaşanan trafik sorunuyla ilgili aslında trafiklerdeki araç yoğunluğunu azaltacak önlemler alınabilir. Artı belediyenin mi yoksa karayolların mı bilmiyorum ama birçok noktaya daldı battı yapılması gerekir. Akıllı kavşaklar yapılması gerekir. Özellikle ana yollarda. Bu şekilde birazcık belki ileriki zamanlarda da tek çift plakaya geçilebilir. Tek yön uygulaması olabilir. Bunlar aklıma gelenler.
Motorlu taşıtlar, motor kullananlar, evet, özellikle gençlerimizin.
Ha bir de bu şu motor meselesi. Araç sürmek çok tehlikeli bizim için. Motorcu arkadaşlara çok kızıyoruz, önemsiyoruz işlerini. Ama bir furya var. Sağımızdan solumuzdan mümkün mertebede yani dikkat etmeye çalışıyoruz ama çok tehlikeli bir aksiyon alıyorlar. Bunun aslında önemli geçilmesi lazım. Bu kurye işi aslında Türkiye'de çığırından çıkmış vaziyette. Her ne kadar kendilerini dikkate alsalar, koruyucu şeyler alsalar bile ama trafikte müthiş bir sıkıntı. Yayaya da sıkıntı, araca da sıkıntı. Araçta çok daha zorlanıyorum ben motor sürerken. Ki araba sürerken motorcu arkadaşlar dikkat etmeye çalışıyoruz ama onlar o kadar dikkat etmiyorlar. Hayatlarını önemsemiyorlar. Ama hani
Ayrıca motorlu kullanıcılara yaş sınırı getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kasksız olmadığı zaman cezayı direkt uygulamalarını ya uygulasalar çok daha iyi olacak. En azından ceza yiyeceğiz diye belki de şey yapacaklar. Hani kullanmayacaklar. Çok önemli. Ben motor kullananlardan yani yok hız sınırları, yani güvenlik görevlilerimiz bu konuda bence biraz daha.
bakın geçiyorlar. Öndekinde kask var, arkasında yok. Polisin önünden geçiyor. Önemsemiyorlar. Ama çok motor var, çok motor var ve ana cadde üzerinde bazı yerlerde, birkaç yerde var daldı battı ama bence ana caddelerde özellikle hastane yapıldı. Hastanenin İncirliova yolu üzerinde neden kavşak var? Niye daldı battı yapılıp ya da aynı şekilde garaj. Garajın da daldı battı yapılması gerekirdi. Bu kadar akan bir trafikte trafik ışıklarıyla olayı müdahale etmektense daldı battı üst geçit alt geçit yaparaktan araçları sevk etmek daha mantıklıydı. Fakat bunların işte bürokrasi işlemleri, yasal işlemlerinin nasıl olduğunu pek önemsemediğim için bilmiyorum.
Biraz belediye, biraz ki.
Yani kimse artık o tür şeylere önem gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.